Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayında birlikteyiz. Bu gece yine bu canlı yayınımızda yine çok güzel bilgiler öğreneceğiz arkadaşlar hep birlikte. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an YouTube tarafından tüm dostlarımıza bildirimler gidiyordur canlı yayınla ilgili. İnşallah birazdan sayımız artacak, çoğalacak. Rabbim cümlemizden razı olsun arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir canlı yayında birlikteyiz arkadaşlar. Aleykümselam. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz inşallah. Evet, bu geceki yayınımızda bu akşamki konumuz çok çok önemli. Çok çok özel bir konu arkadaşlar. Mutlaka yayın bitene kadar yayında kalın. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun inşallah. Videoyu hemen beğenelim ki arkadaşlar YouTube'da daha fazla kişi katılsın sayenizde. Like sayısı çok önemli canlı yayın için arkadaşlar. Şu an altmış beş kişi olduk. İnşallah bir yüz kişi olalım. Like sayısı da yüz olsun arkadaşlar. Hemen konumuza geçiyoruz. Çok çok önemli bir konu. Yayın bitene kadar inşallah e, çok güzel şeyler öğreneceksiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bazı arkadaşlarımız diyorlar ki hocam yayını açar açmaz hemen başlamayın ki insanlar biraz toplansın, ondan sonra konuşmaya başlayın. O yüzden şimdi bu kadar konuşma yeter diyelim. Ee, evet, aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Şimdi birçok arkadaşımızın en önemli sorunlarından biri, gerçi dün akşamki videomuzda biraz konuyu aralamıştık fakat tam olarak bu üç hadisi şerife değinmedik arkadaşlar. Peygamber Efendimizin namaza durmadan önce mutlaka aklımıza getirmemiz gereken üç hadisi var. üç hadis-i şerif İnşallah bundan sonraki her namaz kılışım, her namaz kıldığımızda namaza durmadan önce aklımıza gelsin arkadaşlar. Bunlardan birincisi, burayı çok iyi dinleyin. Namaza durmadan önce aklımıza getireceğimiz hadis-i şeriflerin ilki namaz müminin miracıdır hadisi şerifidir. Peygamber Efendimiz namaz müminin miracıdır buyurarak aslında her müminin miraca yükselmesi söz konusu olduğunu burada vurguluyor. Bu yükselme nasıl olacak peki?
Tabii ki de manen, ruhen arkadaşlar, her namaz kıldığımızda bizim ruhumuz Allah-u Teala'nın huzuruna, miraca çıkıyor. Bunu söyleyen büyük zatlar var. Hazreti Mevlana'dan tutun, İmam Rabbani Hazretlerinden tutun, büyük evliyalar, büyük zatlar bunu söylerler. Bu hadis-i şerif de zaten bunu izah ediyor, bunu açıklıyor arkadaşlar. Namaz müminin miracıdır hadisi şerifi tam anlamıyla budur arkadaşlar. Bunu aklımıza getirdiğimizde ne olacak? Biz namaza durmadan önce namaz kılmanın bir müminin miraca yükselişi olayını düşündüğümüzde ne olacak? O namazı tabii ki de önemseyeceğiz. Yani baştan savma bir namaz kılmayacağız arkadaşlar. Birinci madde buydu, hadisi şerif. İkinci hadisi şerif ise namazda insan Allah'ın ayaklarına kapanır hadisi şerifi. Bu da şu anlamdadır. Yani siz namazda bunu bu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Allah-u Teala'nın huzurunda onun önünde eğildiğinizi, ayaklarına kapandığınızı düşünerek namaz kılabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bunu yaparsanız ne olur? Namazınıza çok çok özen göstermiş oluyorsunuz ve karşınızda sanki Allah-u Teala sizi izliyormuş gibi düşünün. Ben çoğu kere aklıma böyle şeytani şeyler geldiği zaman, haşa tövbe estağfurullah, namazda şeytan çok getirir bunu. Hepimize olur bu. Dünyalık şeyler gelir böyle sürekli aklımıza, işte yarın şunu yapsak, öbür gün şunu yapsak falan filan. Bunları önlemek için arkadaşlar bunu düşünün. Karşınızda Allah-u Teala'nın olduğunu düşünün ve sizi her an izlediğini düşünün. Namaz kılarken sizin namazınızı izlediğini düşünün ki zaten öyle, Allah-u Teala bizi her an görüyor. Her saniye, her lahza Allah-u Teala bizimle, gözü bizim üzerimizde arkadaşlar. Burası çok önemli. Bunu unutmayın. Bu düşüncede olursanız o namazınız çok kıymetli bir namaz olur ve vay o namaz kılanların haline ayeti kerimesiyle muhatap olmayız. Allah-u Teala vay o namaz kılanların haline buyuruyor. Yani namazlarını baştan savma kılanlar, işte dizi izlerken reklam aralarında namaz kılanlar, işte reklam bitene kadar hadi gel namazımızı kılalım. Bunu birçoğumuz yapmışızdır arkadaşlar. Yani yapmayan yoktur belki de bunu. Maç izlerken devre arasında hadi gel şu namazı da kılalım. Devre arasında e, boşa vakit geçmesin, namazı da aradan çıkartmış olalım şeklinde. Bu düşünceyle çoğumuz namaz kılmış, kılmışızdır. Allah affetsin hepimizi inşallah. İşte bu tür namazlar olmamalı. Bu tür bilgileri okudukça, öğrendikçe insan daha da dikkat ediyor namazlarına. Daha çok maneviyatı ve imanı artıyor, yükseliyor arkadaşlar. Bu yüzden ikincisi buydu. Namazda Allah-u Teala'nın ayaklarına kapandığımızı ya da tam karşımızda bizi izliyor, gözü bizim üzerimizde diye düşünün arkadaşlar. Bir de şu, şöyle bir şey de düşünebilirsiniz. Onu düşünemiyorsanız eğer. Mesela en basitinden dünyada çok çok önem verdiğiniz bir insan karşınızda sizin namaz kılışınızı izliyor. Ne yaparsınız? O namazı daha böyle şey kılarsınız. Hani baştan savma kılmamaya çalışırsınız. Farz edin ki bir Allah dostu orada oturuyor. Onun yanında siz de namaz kılıyorsunuz. O namazı hızlı bir şekilde alelacele kılabilir misiniz? Kılamazsınız tabii ki de. Kaldı ki alemlerin sultanı Allah-u Teala bizi her an görüyor arkadaşlar. Her saniye gözü bizim üzerimizde. Bu yüzden biz namazı neden alelacele kılıyoruz? Bunun muhasebesini yapalım. Bunun hesabını iyi yapalım arkadaşlar. Bu yüzden bunu düşünün. Allah-u Teala karşınızda sizi izliyor namaz kılarken. Bu düşünceye erdiğiniz zaman, yani bu düşünce oluştuğu zaman sizde emin olun o namazı baştan savma kılamayacaksınız. İnşallah on yedi Ekim Mevlid Kandili canlı yayınımız olur tabii ki de, neden olmasın. Allah izin verirse yaparız arkadaşlar. Evet, üçüncü hadisi şerif de namazda e, mümin namazda Allah ile konuşur. Gerçekten de öyle. Bu düşüncede namaz kılabilirsek, yani Allah-u Teala ile konuştuğumuzu aklımızda tutabilirsek namaz boyunca, namaz süresince gerçekten insan bir saniye bile böyle dünyalık bir şey düşünemiyor arkadaşlar. Her saniye Allah-u Teala ile konuştuğunuzu bir düşünün namazda şöyle. Şu an Allah-u Teala ile konuşuyorum, karşımda beni dinliyor şeklinde düşünceyle namaz kılın. Bakın o namaz nasıl da bir zevkli, lezzetli, huşu içerisinde bir namaz haline geliyor. Bunu deneyin arkadaşlar. Ben denedim. Gerçekten çok güzel oluyor o namaz. İnşallah bunları e, yapalım. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar. YouTube'da öne çıksın. Şu an iki yüz kişiyiz. yüz yirmi üç beğeni var. Beğenen herkesten Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Çok sağ olun. Şimdi yeni gelen arkadaşlar, şimdi bazıları diyorlar ki hocam konuyu kaçırdık, bir tekrarlar mısınız? Kısaca arkadaşlar, namazda namazımızı nasıl daha huzurlu bir namaz haline getir, getirebiliriz ve namaza nasıl konsantre olabiliriz? Bunun üç önemli anahtarı var. Bu üç anahtar Peygamber Efendimizin diliyle bugünlere kadar gelmiş. Ondan rivayet.
Üç hadisi şerifi aklınıza getireceksiniz namaza durmadan önce. Her namaz öncesi bunu aklınıza getirin. Birincisi, namaz müminin miracıdır hadisi şerifi. İkincisi, namazda insan Allah Teala'nın ayaklarına kapanır. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Namazda karşınızda Allah Teala sizi izliyor namazınızı ve size not verecek arkadaşlar. Böyle düşün, düşünerek kılabilirsiniz namazı. Gerçekten o zaman çok çok güzel bir namaz haline geliyor. Üçüncüsü de namazda mümin Allah Teala ile konuşur. Bunu da e, unutmayın. Allah Allah'la beraber olduğunuzu namazda Allah Teala ile konuştuğunuzu ve karşınızda muhatap olarak Allah Teala'nın sizi dinlediğini düşünerek, bunu tahayyül ederek namazınızı kılarsanız eğer, bu namaz daha önceki kıldığınız namazlara bin çeker arkadaşlar. Bir deneyin. Gerçekten çok çok önemli bunlar. Evet, şimdi yorumlarınıza göz gezdireceğim arkadaşlar. Okuyabildiklerimi inşallah sizlerle paylaşacağım. Ce- e, sorularınıza da cevap vermeye çalışacağım. Eyvallah, teşekkür ederim hepinizden. Allah razı olsun öncelikle arkadaşlar. Yayın kesiliyor demiş arkadaşımızın biri. Kesilmemesi lazım. Mobil veriyi de açalım şöyle. Bir sıkıntı olursa inşallah mobil veri devreye girer. Evet, sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız var hala. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, selamünaleyküm hocam. Namazı huşu içerisinde kılmamız için dini sohbetleri ve Rabbimizi anlatan sohbetleri çok izlersek huşu ile namaz kılabilirsiniz demiş. Gerçekten öyle. Yani siz boş bırakmayacaksınız kendinizi. Sürekli dolduracaksınız. Gerek kitap okuyarak, gerek dini sohbetler, gerek paylaştığımız bu videoları izleyerek arkadaşlar kendinizi boş bırakmayacaksınız. Boş bırakırsanız hemen nefsiniz harekete geçer. Şeytan da nefsinizi esir alır ve böylelikle sizi namazdan, peygamberden, kitaptan, haşa Allah-u Teala'dan bile soğutabilir. Bu yüzden buna dikkat edelim inşallah. Amin. Rabbim cümlemizin ilmini arttırsın inşallah. Teşekkür ederim. Bu arada Azerbaycanlı dostlarımıza da selam olsun. Oradan izleyen birçok kardeşimizden de yorumlar alıyorum ve Azerbaycan'da çok ciddi bir sıkıntı yaşanıyor arkadaşlar. Bunu bir canlı yayınımızı bu konuya ayıracağım. Birkaç haftadan beri aslında ayıracaktık. Fırsat bulamadık. Azerbaycan'da başörtülü kardeşlerimize karşı bir Baskı söz konusu. Kimliklerine ve pasaportlarına e, illa baş açık fotoğraf istiyorlarmış duyduğum kadarıyla. E, bazı yorumlar, mesajlar aldım. İnşallah bu konu Azerbaycan'da çözülür ve Müslüman hanım kardeşlerimize, hanım ablalarımıza böyle baskılar, zulümler ortadan kalkar diye dua ediyorum inşallah. Evet, Azerbaycanlı kardeşlerimiz bu konuya açıklık getirebilirler yorumlarda. Bu yasak hala devam ediyor mu arkadaşlar? Bu konuda bilginizi almak isterim. Yani pasaport ve kimliklerde illaki baş açık fotoğraf isteniyormuş duyduğum kadarıyla. Doğru mu? İnşallah mahkemeniz sizin lehinize sonuçlanır. Rabbim yardımcınız olsun. Amin cümlemize Rabbim huşu içinde namaz kılmayı nasip etsin. Aleykümselam. Allah cümlemizden razı olsun inşallah arkadaşlar, sağ olun. Evet, Azerbaycanlı kardeşlerimizden o konuyla ilgili bir bilgi alabilirsem çok sevineceğim. Aleykümselam. Samsun'a selamlar. Türkiye'mizin tüm güzel şehirlerine selamlar. Birçok kardeşimiz İstanbul'dan, Ankara'dan, Konya'dan, Kayseri'den maşallah her yerden katılım var. Rabbim hepinizden razı olsun. Antalya'ya çokça selam olsun inşallah. Arkadaşlar. Aleykümselam. Teşekkür ederim inşallah. İzmir'e de çok selam olsun. Mersin'e selamlar. Mersin'den de gerçekten çok kardeşimiz yayınlara katılıyorlar. Ee, videoların altına yorumlarda da bazı kardeşlerimiz yazıyorlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Evet hocam, başörtüsüz pasaport olacağını söylüyorlar. İnşallah öyle bir yanlıştan döner Azerbaycan hükümeti, devleti. Ee, sonuçta orası Müslüman bir ülke. Bu yasaklar yıllar önce Türkiye'de de vardı. Üniversitelere başörtülü annelerimiz alınmıyordu. Başörtülü öğrenciler zaten alınmıyordu. Yani öğrencilerin törenlerine başörtülü anneler bile alınmıyordu. Aynı şekilde askeriyede de aynı sorunlar vardı. Ama şu an elhamdülillah öyle sorunlar yok çok şükür. İzmir'e selamlar, Konya'ya selamlar tekrardan, Şanlıurfa'ya selamlar, Ankara'ya selamlar, İstanbul'a selam olsun, Azerbaycan'a yeniden selam olsun, Muş'a selamlar, Adana'ya selamlar, Gaziantep'e selamlar.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yayını sonlandırıyorum. Kastamonu'ya da çok selam olsun inşallah. Tekirdağ'a da selamlar. Ereğli'ye selamlar. Evet, bir sonraki yayında inşallah arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma henüz abone değilseniz mutlaka abone olun ki yüklediğim yayınlardan size de bildirim gelsin anında. Ee, yarın akşam yine canlı yayına hepinizi bekliyorum. Yarın saat onda Kur'an-ı Kerim videosu gelecek arkadaşlar. Kanalıma mutlaka abone olun ve videoları tüm sevdiğiniz dostlarınızla da paylaşın ki onlar da bilgilensin, onlar da faydalansın inşallah. Evet, tüm kardeşlerime selamlar. Allah hepinizden razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun inşallah. Dua isteyen herkese de Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa, kimin ne derdi varsa inşallah en güzel dermanı en kısa zamanda sizlere ulaştırsın. Rabbim hepinizi sevsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.